He, güzel.
Başka ilginç onları şey yapar. Tek tek diyor, tablolar değil, şey değil, işte köylülük böyle bir şey ha.
Tabii, evet.
Sen Hasan'ın oğlu musun?
He.
Ha maşallah. La Hasan çok yakışıklı oğlum var lan.
Var var.
Vallahi Allah.
Abdullah havlu evet var.
He?
Havlu bir tane dur.
Oğlum sen öyle bu elinde
Estağfurullah,
Sağ ol.
Bana bir şey gösterdiğini şöyle bir kapalı olsa burada. Ama bir şey olarak şeyi dikeceğiz onları. Hadi hayırlı günler.
Sağ ol.
Bunları seyretmek bile adama ömür ömür katıyor. Bunlar orada yumurtanı
Evet, kullanılan eşyalar bunlar. Şundan da gel saman çekerlerdi bacıya harmanlardan. Böyle antik olarak buraya koydum, duruyor müze olarak bunlar. Abiyle söylüyorum, ben de söylüyorum, talep edeyim, gidiyorlar. Çekip gidiyorlar bunları.
Hoşlarına gidiyorlar mı?
Gitmez olur mu? Tabii canım, hoşlarına gidiyorlar.
Peki.
Allah, ben her birini bir yere aldım. Mesela şunu başka köyden getirdim. Şunu bizim köyden aldım. Şunu Ozmuş köyden getirdim. Her birini bir köyden getirdim. Kaç sene olduğunu bilmiyorum. Tarihi bahçemde yaşadı diyorum. Ben akciğer kanseriydim. Bana hocam dedi ki moralini düzgün tutacaksın dedi. Hastalığı yenersin dedi. Ben de moralimi düzgün tuttum. Bunları topladım. Bunlarla akşama kadar ilgileniyorum. Bunlarla böyle vakit geçiriyorum yani anlayacaksın. Alışkanlık diyorlar bana. Bana getirirler. Her şey ne varsa onu getirirler bana. Benden başka kimse yoktur yani kullanan burada. Bunları bana getirirler. Ben değerli olanları buraya içeri koyup, böyle şeyleri de avaç gibi olanları da buraya koyup canım. Bir şey olmaz burada. Kimse almaz. Burada akşama kadar, sabaha kadar buradaydılar bunların yanında. Durdum abi.
Evet.
Tamam mı kardeş?
Güven dedim. Bak dayı ancak.